Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte gördüğünüz gibi Dünya Süper Lig oynayacağız. Ee, ama yalnız videoyu e, geç başlattım biraz. O yüzden kusura bakmayın. Ha bu arada like atıp abone oldun mu kardeşim? Olmadıysan iki dakikacığın olabilirsin. Şurada. on saniye ya. Abone olup like atarsan vallahi çok sevinirim. Dujubo. Hadi geriye oynasana, ben sana hep geriye oyna diyorum. Aha aldı gidiyor o. Guadeiro. Sadece Gezal var mı Gezal? Takım ayarları. Gezal yok. Neyse belki ilerleyen dakikalarda Gezal varsa oyunu alırız. Çağrılmamış da olabilir. Niye çağrılmasın ki? Allah, ben şu topu bir alabilir miyim? Güzel kardeşim. At ileri. Maşbuh alamadı. Şöyle. Ne yapıyorsun acaba ya? Zor olunca bizimkiler mi basitleşiyor? Anlamıyorum ki. Ya da ben mi doğru düzgün oynayamıyorum? O yalnız bu güzeldi ha. Ben bunu sevdim. Ama alamadık ya. Az sonra orta sahadan gol izleyebilirsiniz. Her maç orta sahadan şut deneyeceğim. Çünkü kalenin dibine gittiğiniz zaman adamlar size bir kayıyor, hayatınız gidiyor. Maşbuh aldı onu, attı pasını ama geriye. Arkadaş ben bunu geri ittirmiyor muyum? Anlamıyorum ki. Şunu burada uzun pasla daha sert şut atıyor. Oynadı. Şimdi ben bunu aldım. Maşbuh ne yaptın Maşbuh? Ve dokunmamış o topa, iyi. Güzel. Yarı bitti. E sıfır sıfır bitmiş. İyi işte. Ya şu reklamlardan nefret ettim. İşte ama sorun bu ki karakterimiz on saatte anca. Şuna bakar mısın? Dönemedi, dönemedi. Ay yarım saat oldu. <laughs> Neyse ben vuruyorum lan. Güzel bir şut ama biraz yavaş gitti. Niye? Çünkü adam on yılda anca döndü. Bu arada top bende mi? Yok. Değilmiş. Bir an ben de zannettim. Balkula opa. Penaltı yok. Değil mi?
Vur. Ah. Hah. Vur. Ha, oyun sesiymiş. Oyun sesiymiş ya, korktum. No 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 no. Taraftar sesiymiş. Hayır, kaydım o kadar. İyi, Diokhu aldı topu. Vur şimdi. O ne biçim vuruş abi. Pas güzel. Göm. Ya. Arkadaş bir gömemedik ya. Maç ne ara bitti ya? Neyse sıfır sıfır. Lan gene reklam. Arkadaş siz, siz bu reklamın kusuruna bakmayın. Videoyu durdurduğum zaman video kapanıyor. Sorun orada. Hadi bakalım. Ee, hadi bakalım. Rejim rejim nasıl yapalım? Hadi bakalım. Ben şu topu bir alabilir miyim artık? Eyvallah. Vur. Kaleyi bulsun artık. Gol! Herhalde stadı bombalıyorlar. Maçı böyle kapatalım. Sakin sakin. Oh. Ayağıma girdi <laughs> diken. Dön geri. Lan! Az güzel topa koşuyordu. Saldı topu. Niye saldın? Aa, aa, orta sahadan. Boom! Gol. İki orta sahadan. Oley. iki sıfır. Dujubiyo. <laughs> Yalnız oradan ben olsam ne vururdum. Top gene kaleye giderdi ama. Balkulam. Vur. Ne acaba merak ediyorum. Al. Vur. Okey, bizim adam öldü. Faul yaptım. Olamaz. Geriye oynadı, güzel. Ay yalnız güzel geldiler ama biraz daha güzel. Çıkar mısın reklamdan? Vur. Ah be. Geçseydi gol olurdu. <laughs> Ya Allah'ım bu ne ya? Benimki boğazı. Dur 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 dur. Vuramam, hiç vuramam şimdi. Faul. Yok mu lan? Vur bakalım. Güzel. Al. Dön orta sahadaki birine. Orta sahadaki biri. Kim bu biri? Allah Allah. Vur lan. Out. Ah be. Biraz daha yavaş vursaydım gol olabilirdi hadi. No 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 ni no ni. Heh. Pas çok kötü. Aha, kale boş. Vur. <laughs> Ya Allah'ım. İki golüm var, ikisi de orta sahadan. Faul hocam. Yalnız barajı çok kötü yere dikmişler. Gol olabilir. Gol! üç sıfır geçeceğiz. Oluyor. Farkında olmadan şut tuşuna bastım. Olacak olacak. Biz bu gruptan çıkacağız. Hem de birinci. Yalnız grupta nereden bakılıyor? Verilerden mi? Çünkü herhalde veridir o. Allah ya. Bu ne oğlum ya? Bir durduk. Topu hemen bıraktı. Aha. Şöyle ben vurdum. Oy! Bu video aşırı cool goller içeriyor.
Yes be, dört sıfır farka gidiyoruz. İsveç yok oldu. Gene reklam. Tamam. Dur. Veri. Sıra. Birinci. Şu anda ben İsveç'e karşı mükemmel hareketler yaptım. Yani no, gol. Şimdi kim kaldı? Sadece Slovenya ile oynamadım. Berabere kaldık, kazandık. Yes be. Bence bak bu gruptan Musa ve ben çıkacağım. O kadar eminim ki. Pardon, buradan çık. Sonraki maç. Of. Tamam. Reklamlardan sıkıldık hocam. Tamam reis. Ya bir kere de benden başlasın. Yalnız formaların ikisinde de yeşil var. Karışmıyor ama Allah'tan. Benimki tam yeşil, adamlarınki beyaz yeşil. Ne oldu lan, oyun kastı bir an. Tamam. Slow, oh, foul. Oo, orta saha, uzun pas. Boom. Kaleci nasıl tuttu lan onu? Ya bu sesten sıkıldım. Bu ne oğlum, stada bomba mı atıyorlar? Hadi buradan. Ya Allah'ım. Vur. Ya arkadaş. Bu gol. Gol. Ya abi. Şu V'ye basıyorum ve kısa pas tuşuna basıyorum. Boş lan.
Allah'ım ya. Koş lan koş. Koş lan koş koş koş. Faul. Yokmuş. Deli olacağım. Attım. Ama ha, hocam faul var. Adamın ayağına vuruyor. Neyse biz bu maçı böyle kapatalım, çok iyi. Ya Allah'ım on yılda vur zaten. on yıl bekle vur. Ya kırmızıyı çık oyundan ya. Bir şeyi hep on yılda yapıyorlar. Ne dönüyorlar, ne pas atıyorlar, ne şut. Vur! Allah'ım. Deli olacağım. Kalecimi nasıl çıkarttı ya? Ama kalp krizi geçireceğim. Allah'ım. Lan bu ne? Vur. Ya ne oldu ya abi? Stada bomba mı atıyor? Bu ne ya? Oyundan geliyor abi. Oyundan geliyor ses. Bilgisayar sesini kıstığım zaman öyle bir ses gelmiyor. Ya aha. Attı. Vur! Gol! iki sıfır. Lütfen. Allah'ım ya. Bak bir daha şu sesi verirsen vallahi. Şu grupları bitirelim. Part ikide atarız şeyleri. Ee, şu gruplar bitsin arkadaşlar. Bu arada part iki yapacağım bunun için. Ee, çünkü çok uzun bir video olur yoksa. Bir turnuva için yüz yılınızı vermeniz lazım. Ama video kaç dakika? yirmi dakika olmuştur herhalde. on, on beş dakika oldu video yani. Bir turnuvanın bitişi yani neredeyse on beş dakikamızı aldı. Ve on beş dakikada herhalde bu maçı da kazanırsam herhalde bir gruplardan çıkarız. Öyle ama yavaş vurdum ya. Olmadı bu. Hızlı vursaydım gol olurdu. Tamam bir sıfır bir sıfırdır. Ama bitti. bir sıfır. Ya bu ne ya? Hı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi ee, çıktık gruplardan. Benimle birlikte Amerika çıkmış ve biz Şili ile eşleştik. Ee, sonra eşlediğimiz kişi Mısır Norveç maçını kazanan kişi olacak. Ondan sonra işte buradan çıkan kişiler olacak. En sonunda finalle bakalım finali görebilecek miyiz bu oyunda. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.